Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Evet. Et-tenvimul mıgnatisi ve hukmi kavli bihakkı fulanin. Hipnotizma ve falancanın hakkına demenin hükmü. Hipnotizma biliyor musunuz hipnotizma? Evet. Hani adamı uyutuyorlar bir takım şeyler söyleyerek, adam e, uyku halinde bir takım telkinler alıyor. Onların uyutanın e, telkinlerini yerine getirmeye çalışıyor. Onun istediği şekilde bir şeyler söylüyor veyahut da onun bilgilerinden bir şeyler öğrenmeye çalışıyorlar. Bunun hükmü nedir? وَبِهِ تَقْوَى قُدْرَةُ الْمُنَوِّمِ عَلَى الْإِيحَاءِ بِالْمُنَوَّمِ وَبِالتَّالِي السَّيْطَرَةُ عَلَيْهِ وَجَعَلُهُ يَتْرُكُ مُحَرَّمًا اَوْ يَشْفِي مِنْ مَرَضٍ عَصَبِيٍّ اَوْ يَقُمْ بِالْعَمَلِ الَّذ۪ي يَطْلُبُ الْمُنَوِّمِ. Ve İslam bu konudaki fetvası nedir diyor. Birinci olarak gaybı kim bilir? Hazreti Allah Celle Celaluhu bilir. Başka kimse bilir mi? Bilmez. Bir ayet-i kerimede Neml suresi altmış beş ne buyuruyor Rabbimiz? Kul la ya'lemu men fis semavati vel ardil gaybe illallah. De ki yedi kat semada ve yeryüzünde olanlardan kim olursa olsun hiçbir kimse gaybı bilmez, ancak Allah Celle Celaluhu bilir. Hani diyorlar ya cinler bir şeyi bilir, e, gaybı bilirler derler ya. Bunun için de en büyük delil Sebe suresi on dördüncü ayet. Süleyman Aleyhisselam vefat ettiği zaman nasıl vefat etti? Asası üzerindeyken vefat etti ve o arada da cinleri çalıştırıyordu, işte çalıştırıyordu. Ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتِ. Musa'nın biz şey Süleyman Aleyhisselam ruhunu kabzettiğimiz zaman مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِ اِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ. Sadece bir kurt vardı onun ölümünü bilen. Te'kulu min sa'te, onun asasını yiyordu. Asasına dayanmıştı. A, e, asasındaki kurt o asayı yedi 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 yedi. En sonunda Süleyman Aleyhisselam yere düştü. Felemma kharra, yere düşünce tebeyyenetil cin. Şu açığa çıktı ki cinler en lev kanu ya'lemunel gayb, eğer onlar gaybı bilselerdi ma lebithu fil azabil muhin, zorlu meşakkatli o azap veren işte çalışmazlardı diyor Allahu Teala. Yani onlar Süleyman Aleyhisselam'ın öldüğünü bilmiş olsalardı ta ki o asadaki kurt ye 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 ne zaman ki asa koptu o zaman Süleyman Aleyhisselam yere düşünce anladılar ki Süleyman Aleyhisselam ölmüş. Yani e, başka uzaktaki insanlardan nasıl haber versin? Hani bugün cinlerle irtibata girenler ne yapıyor? Diyor ki babasının ismi, annesinin ismi vesaire, şunu ver, bunu ver. Tamam sana şu büyü yapmış, senin başına bunlar gelecek, senin başına şunlar geldi falan. Böyle gaybtan bilgiler vermek istiyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Men eta kahinen fasaddakahu bima yekul fakat kefara bima unzile ala Muhammed. Kim bir kahine giderse ve onun dediklerine de inanırsa ne olur? Muhammed'e indirileni inkar etmiş olur. Bu bizim derste geçtiydi değil mi? Bu küfrü esgar olarak bunu saydıydı. Hatta bunun öncesinde ne diyordu?
E, men eta haidan min duburihi, kim bir hanımın şey men, men eta haidan diyordu. Kim bir hayızlıyla birleşirse ev eta kahinen veyahut da bir kahine giderse e, fasaddaka bima yekul ve dediğine de inanırsa fakat kefara bima unzile ala Muhammed. Her ikisi içinde Muhammed'e indirileni inkar etmiştir diyordu. Yani hayızlı kadınla birleşen ve e, kahine gidenle e, ve ona tasdik edeni de ne dediydi? E, Muhammed'e indirileni inkar etmiştir. Yani inkar eden adamın hali gibidir demektir onun anlamı. Tamam mı? Yani onlara gidilmez. Onlar böyle bilgileri bilmezler. Gaybı bilen Allah Celle Celaluhu'dur. Alimul gaybi. E, ne buyuruyor Cin suresinde? Gaybı bilendir o Allah. فَلَا يُظْهِرُ عَلَى غَيْبِ أَحَدًا. Allah o gaybı kimseye bildirmez. Ancak kime bildirir? İlla men irtada min rasulin. Kendisinin hoşnut olduğu peygambere bildirir. فَاِنَّهُ يَسْلُكُ مِنْ بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ رَصَدًا. O insanın önünden ve arkasından bir gözetleyici olarak girer buyuruyor Allah-u Teala Cin suresi yirmi altı yirmi yedide. Ve yine bir hadis-i şerif. İzâ arâdallâhu teâlâ en yuhiye bil emri tekelleme bil vahyi ahazetis semâvâtu minhu racfeten ev kâle ra'deten şedîdeten havfen minallahi azze ve celle. Feizâ semi'a zâlike ehlus semâvâti sa'iku ve harru lillahi sücceda. Evet, mana verelim. Allah-u Teala bir emir vahyetmek istediği zaman o vahyi söyler, söylediği anda yedi kat semada bir gürültü kopar, bir çok kuvvetli bir ses oluşur diye Allah Celle Celaluhu korkusundan dolayı gökyüzünde çok kuvvetli bir ses olur. Bunu yedi kat semadakiler işittiği zaman bayılırlar ve hemen Allah'a secdeye kapılırlar. فَيَكُونَ اَوَّلُ مَنْ يَرْفَعُ رَأْسَهُ Cibril. Başını ilk kaldıracak olan secdeden Cibril'dir. فَيُكَلِّمُهُ اللّٰهُ مِنْ وَحِيهِ بِمَا أَرَادَ. Allah Teala dilediği kadar ona vahyinden onunla konuşur. ثُمَّ يَمُرُّ Cibrilu بِالْمَلَائِكَ. Sonra Allah Teala şey Cibril meleklere uğrar. Kema marra bisemain, e, birinci semaya uğrar. Küllema marra bisemain, her bir semaya uğradığında melekleri Cibril'e der ki bizim Rabbimiz ne dedi ey Cibril? Cibril de der ki hakkı söyledi, o Ali'dir, o yücedir der. Her birisi de derler ki فَيَكُلُّ كُلُّ مِثَ مَا قَالَ Cibril. Her birisi de Cibril'in dediği sözün aynısını der. Cibril dolayısıyla vahiyi Allah-u Teala'nın ulaştırmak istediği yere kadar ulaştırır. Ondan sonra başka bir hadis-i şerif. İzâ qadallahu emran fis-sema. Allah-u Teala gökyüzünde bir hüküm verdiği zaman el emra fis-sema darabetil melâiketu becnihatiha. Melekler kanatlarını çırparlar. Huz'anen, Li kavli Allah Teala'nın sözüne mütevazilik olsun diye e, alçak gönüllülükle kanatlarını çırparlar. Kessilsileti ala safvanin yenfuzuhum zalik. Bir e, dümdüz bir taşın üzerinde, kayalığın üzerindeki bir e, zincirin ses çıkartması gibi meleklerin kanat çırpması da o şekilde ses çıkartır. Hani bir zinciri attığın zaman e, bir kayanın üzerine, dümdüz bir kayanın üzerine nasıl bir ses çıkarsa meleklerin de o şekilde sesi, kanatlarının sesi çıkar. فَيَنْفُذُهُمْ ذَٰلِكَ O içlerine sirayet eder. فَاِذَا فُزِّعَ عَنْ قُلُوبِهِمْ Meleklerdeki korku gittiği zaman قَالُوا مَاذَا قَالَ رَبُّكُمْ Onlar Cibril'e sorarlar, derler ki Rabbin ne dedi? O da der ki Rabbim hakkı söyledi, o alidir, yücedir. فَيَسْمَعُهَا Onu duyar. Kim? مُسْتَرِقُ السَّمْعِ Kulak hırsızları duyar. Şimdi bu hadis söyleyeyim, ondan sonra onu anlatacağım inşallah. Ve musterikus sem'i, kulak hırsızları. Hakeza vahidun fevka ahar. Hepsi böyle birbirlerinin üzerinedir diyor. Ve vasafa Süfyan biyedihi, hadis ravisi Süfyan parmaklarını bu şekilde vasıflandırdı. Ve farrace beyne asabi'i yedihi'l yumna nasabaha ba'daha fevka ba'd. Yani parmaklarını bu şekilde açık tutarak, sağ elinin parmaklarını açık tutarak birbirleri üzerine koydu. Yani cinler böyle gökyüzüne kadar çıkarlar üst üste. فَرُبَّمَا أَدْرَكَ الشِّهَابُ الْمُسْتَمِعَ Gökyüzündeki delici yıldız o kulak çalana, yani bir şey duymaya çabasında olan o cinne yıldız isabet eder. قَبْلَ اَنْ يَرْمِيَ بِهَا اِلَى صَاحِبِهِ Onu cinnin, cin sahibine götürmeden önce yıldız gelir, o cinle çarpar. Feyahrikuhu, onu feyuhriku, onu yakar. Ve rubbama lem yudrikü, bazen olur ki o cinni yakmaz. Bazen olur ki o cinni yakmadan e, yıldız kayar. Hani gökyüzünde yıldız kayması oluyor ya, yıldız ya, he, o yıldız kayması cinni yakmak için olur. Hatta yermiye bihi ilellezî esfe ilellezî huve esfele minhu. Ta ki en dibindekine kadar e, yıldızın yakması olur. Hatta yulkuha ilel ard, ta ki onları yere atar. Ve rubbama kâle Süfyan hatta tentehiye ilel ard, ve hatta ta ki yere varınca kadar. Fetulqa ala femis sahiri. Bu e, kulak hırsızı olan cinlerden bazıları duyanlardan haberi gider o sihirbazın ağzına aktarır. Der ki işte falanca hakkında melekler şunu konuştuydu der, gelir ona getirir. Bakın bu hadis-i şerif. Fekzibu ma'ha mi'ete kezibetin. Buhari'de geçiyor bu.
Numarası hocam.
Buhari'de geçiyor dört bin yedi yüz bir.
dört bin yedi yüz bir. Ben bunu size e-mail olarak da gönderirim inşallah.
Bana gönderecek.
Evet tamam inşallah. Feyekzibu ma'aha mi'ete kezbetin. Bir tane doğru duydu ya o cin, e, sihirbazın ağzına verdiydi. O sihirbaz olan işte bu büyücü hocalar dedikleri var ya, sihirbaz onlar aslında. Onlara sihirbaz diyeceksin. Yüz tane de yalanı beraberinde katar. Feyusaddaku, bundan dolayı da o insana inanılır. Çünkü bir tane doğru bildi ya. Bir tane doğru bildiği için insanlara inanır. Bak kimse bilmiyordu, o adam bildi diyor ya. İşte bu şekilde biliyorlar. Ama yüz tane de yalanı katar. Feyekulune elem yuhbirna yevme keza ve keza. O insanlar da der ki bak görmedin mi? Bize haber vermedi mi? Şu gün şöyle oldu, şu gün şöyle oldu, şu gün şöyle olacak. Fevecednahu hakkan lil kelimeti sumi'at mines sema. Gökyüzünden işitilen o hak olan kelimeyi biz bulduk diyor. Yani dolayısıyla şöyle diyelim, cinler üst üste çıkarlar. Falanca adam hakkında bir bilgi almak isterler. Safat suresinde de buyuruyor Allah Teala. La yessem'une ila'l mele'il a'la ve yukzefune min kulli canib duhuran ve lehum azabun vasib illa men khatifa'l khatfete feetba'hu şihabun thakib. Şeyden alalım. Ee, Safat suresi altıncı ayet. İnna zeyyenne sema'ed dünya bizinetil kevakib. Biz gökyüzünü yıldızlarla süsledik. Dünya, dünya semasını. Şu birinci gördüğümüzün adı ne? Dünya seması. Tamam, birincisi bu dünya seması. Onu yıldızlarla süsledik. Ve hifzan min kulli şeytanin marid. Her kovulmuş şeytandan da koruyucu olarak biz o gökyüzünü ayarladık buyuruyor Allah Teala. La yessemme'une ilel mele'il a'la. Mele-i a'la'dakileri duyamaz o cinler. Ve yukzefune min kulli canib. Tam duyacak olduklarında her taraftan onlar kovulurlar. Yıldızlarla kovulurlar. Yani yıldız kayması ondan. Duhuran, kovularak kovulur. Ve lehum azabun vasib. Onlar için çetin azap vardır. İlla men hatifel hatfe. Ancak o arada kaptığını kapan olursa o ayrı. Anlaşıldı mı? Kaptığını kapan olursa, yani bir tane de doğru duysa duyabiliyor bazen. Öyle diyor. Ba- Allah Teala buyuruyor. Kaptığını kapanlar müstesna. Feetba'hu, tam kaptığı anda ona yetişir. Şihabun thakib, delici bir yıldız gelir e, onların peşine. Bu şeyde Safat suresi altıncı ayetten onuncu ayete kadar olan bölümle bunun tefsirlerine de bakabilirsiniz. Evet, bunun tefsirinde de zaten bu hadis-i şerif vardı. Tabi daha detaylı da bakabilirsiniz. Yani bu olay gerçektir. Yani bazen olur o e, büyücü adam, sihirbaz diyelim adama. O sihirbaz adam belki birilerine bakıyor, diyor ki sana falanca böyle yapmış, filanca böyle yapmış, birçok şeyler söylüyor ya. O söylediklerinden bazen olabilir ki e, doğru bir tane bilmiş olabilirler.
Cinler gaybı bildiklerinden mi? Hayır. Size birisi bir şey derse cinler gaybı biliyor, bilmiyor. Hani diyorlar ya böyle cin oradan oraya gidiyor, buradan buraya gidiyor. Gitse bile gaybı bilmezler. Gaybı Allah Celle Celaluhu bilir. Dediğimiz gibi yanındaki Süleyman Aleyhisselam'ın vefatından haberleri yoktu. Bunlar ne oluyor? Ee, büyücüler var. Bu büyücülere e, veyahut da sihirbazlara cinler hizmet ediyor. Bazı cinler hizmet ediyor. Nasıl hizmet ediyor? Cinlerle bunlar irtibata girdiğinde cinler onların kafir olması için bir takım telkinlerde bulunuyor. Diyor ki cinler biz senin hizmetçin oluruz. Bunlara o şey dilinde huddem diyorlar. Hizmetçi cinler. Huddem. E, diyor ki biz senin hizmetinde oluruz, hizmetinde oluruz ama sen bir, bir takım şeyler yapacaksın. Ne bileyim işte Kur'an'ı ayağınla çiğneyeceksin gibi veyahut da e, ne bileyim Kur'an'ı pis bir yere atacaksın gibi vesaire insanı veyahut da bizim için kurban keseceksin. Cin adına kurban keseceksin gibi böyle telkinlerde bulunur. O adam onu yaptıktan sonra o huddem denilen cinler o adama artık hizmet etmeye başlarlar. İşte e, git falancanın arasını ayır. İlk Süleyman Aleyhisselam zamanında başlayan bu e, cinlerin çalıştırılma olayı neyle başlamıştır? Karı koca arasını ayırmayla başlamıştır. Dolayısıyla cinlerin e, en büyük hedefi birincisi bir insanın kafir olarak ölmesini sağlamaktır. Çünkü şeytan e, kendisi ebedi cehennemlik olduğundan dolayı kendisi gibi insanların da olmasını ister. İkinci büyük hedefi de nedir? E, karı koca arasını ayırmaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte buyuruyor ki e, cinlerin yani şeytanların başı iblis. Çünkü cinler demeyelim de cinlerin Müslümanları da var. Şeytanların başı iblis her gün e, bir denizdeki e, adada bir adada şey yapar. Şey, şeytanlarını toplar. Herkese sorar. Sen bugün ne yaptın? Sen bugün ne yaptın? Sen bugün ne yaptın? Herkes yaptığı işleri sayar sayar. İblis o şeytanların yaptıklarını beğenmez. Birisi der ki ben insanın kafir olarak ölmesini sağladım. Ente ente der feyulbisu tac. Yani ona tacı giydirir. Başka bir rivayette de birisi de der ki karı koca arasını ayırdım. Ona da taç giydirir. Şeytanın en büyük e, hedefi budur. Ki Bakara suresinde de belirttiği Rabbimiz Celle Celaluhu onların görevlerinden فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Onlar karı, karı koca arasını ayıracak şeyleri öğrenirler. Te Süleyman Aleyhisselam zamanında bile Yahudiler ilk bu işle başladılar. Karı koca arasını ayırmak için cinleri çalıştırma yollarına başlamışlardır. Şimdi dolayısıyla bir insan, yani bununla ilgili yer yer meseleler geldikçe de e, cinlerle ilgili anlatırız. Çünkü bunları biz bilmemiz lazım, tanımamız lazım. Çünkü insan düşmanını tanıması lazım ki ona göre temkinli olmayı bilmesi lazım. Burada bu kadar onlar hakkında açıklama yeter inşallah. E, yalnız şunu söyleyeyim, cinlerden yardım istemek caiz değildir. Mesela bazı insanlar var, büyücüler diyelim, gidiyor e, adamlar yazdırıyor.
Yazısında diyor ki ey huddemler bana yardım edin veyahut da şu adama yardım edin. Ben sizi ona gönderiyorum, siz o adama yardım edin. Cinlerden yardım istenmek olmaz. Sadece kimden yardım istenir? Allah Celle Celaluhu'dan yardım istenir. Ve e, hiçbirinin gücü yetmeyecek bir yerde yardım istenilecek merci Allah-u Teala'dır. Yoksa insanların normal kudretinin, gücünün yettiği şeyleri birbirinden istemesi bunun zımnına girmez. Onlar caizdir. Evet. Ve la bidarbi mendel ve gayri veyahut da işte kahve, falı bakmalar vesaire. Bunlar her birisi de nedir? Şirktir. لَاَنَّ نَوْعٌ مِنَ الْعِبَادَةِ. Çünkü bunlar ibadet türündendir. وَقَدْ أَعْلَمَ اللّٰهُ عِبَادُ اَنْ يَخُصُّهُ بِهَا. Allah-u Teala kullarını bununla taksis etmiştir. Ne diyor? İzâ se'elte fes'elillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İstediğin zaman Allah'tan iste. Ve izâ ista'ante festa'in billah. Yardım istediğinde de Allah'tan iste. Ve zaten her rekatta okuduğumuz Fatiha'da nedir? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi ya sadece sana ibadet eder, sadece senden yardım dileriz. İkinci olarak Et-tenvinul mıgnatisi yutarbu min durubil kehaneti. Hipnotizma yapma kahinlikten bir türdür. Bistihdami cinniyin hatta yusallitahul munevvimu alel munevvem. Yani o hipnotizma yapanlar o uyutmuş oldukları şahısın üzerine cin yüklerler. Feyetekellemu bilisanihi, e, cin o adamın ağzıyla konuşur. Ve yuksibuhu kuvveten ala ba'dil amali. Bazı şeyleri yapma gücü verir ona. Biseytarati aleyhi. İn sadaka ma'al munevvim. Yani eğer o hipnotizma ettiği adamı tam hipno ettiyse, hipno, e, hip, e, hipno ettiyse e, cin ona ne yapar? O adamın şeyinde olur. E, o adamın kontrolünde olur ve o adam şey o cin o adamın diliyle konuşmaya başlar. Ve kânet tav'an lehu. Ona itaat eder. Mukabile ma yetekarrabu bihi el munevvemu ileyhi. Uyutulan insanın sunacağı şeye karşılık. Mesela diyelim ki uyutulan adam diyecek ki ben senin için kurban keseceğim, ne bileyim Allah'a şirk koşacağım vesaire, artık namaz kılmayacağım gibi bir e, takım tekliflere karşılık ne istiyorsa ona karşılık itaat eder. Ve yec'alu zâlikel cinniyyul munevvem tav'a iradetil munevvimi. Artık e, e, hipnotizma ile uyutulan şahıs artık o uyutan insanın emrindedir. Dolayısıyla e, cinlenmiş e, adam o e, uyutan adamın iradesinde olur. Bima yatlubu minel amel, ondan istediği ameller karşılığında. Evvel ahbar bi musaidetil cinniyi lehu. Veyahut da cin, cinni o adamın bedenine musallat ederek cinnin yardımıyla bazı haberlerin alınmasını sağlamaya çalışır. Ve ale derke yekûn istiglal temin min mıgnatisi ve ittihâdü tarikan ve vesileten liddelaleti ala mekan sirk. Mesela diyelim ki bir hırsızlık olayını çözmek için yapıyorlar.
Adam uyutuyor ibne diyor. Diyor ki işte şunu kim çaldı? Veyahut da o veyahut da kaybolmuş bir şey. Bu nerede? Evet ilacı merid veyahut da bir insana şifa buldurmak için veyahut da herhangi başka bir amaçla yapılan bunlar caiz değildir. Bilakis bunlar nedir? Şirktir. لِأَنَّهُ اِلْتِجَاءٌ اِلَى غَيْرِ اللّٰهِ. Çünkü burada ne var? Allah'tan başkasına sığınma var. Allah'tan başkasına, Allah'ın yapabileceği, kudretini sadece Allah'ın yetirebileceği şeyleri Allah'tan başkasına istemek şirktir. Ve ne dediydi sorunun ikinci şıkkında? Falancanın hakkıyla senden e, istiyorum diyenin hükmü. Bu diyor yahtemul en yekûne kısmen kasemen hilfen. Bima'ne uksimu aleyke bi hakkı falan. Mesela diyelim ki bu bazen olur. Falancanın hakkı adına yemin ediyorum anlamında olur. O zaman bu tevessül ve yardım isteme babından olur. Ve ale kiltel hayatin la yecüz. Bu hiçbir şekilde caiz değildir. Kasem olduğu zaman da caiz değildir. Yemin olduğu zaman buna e, bu denmez. Feleksan bi alallahi teala eşeddü menan bel hakem nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunu hükmetmiştir ki Allah'tan başkası adına yemin etmek şirktir. Men halefe bi gayrillahi fakat eşrak. Kim Allah'tan başkasına yemin ederse şirke girmiş olur. Ve emme thani felenne sahabete radıyallahu anhum lem yetevesselu bi zâti nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve la bi cahihi la bi la fi hayati ve la fi memati. Sahabe-i kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zatıyla, makamıyla, ne hayatıyla ne de öldükten sonra e, tevessül etmemişlerdir. Ve hum a'lem. Yalnız ne yapmışlardır? Yani Resulullah'ın hürmetine dememişlerdir. Ne demişlerdir? Ya Resulullah sen bizim için dua et yağmur yağsın. Değil mi? Yoksa Resulullah'ın hürmetine gibi bir şey demediler. Bunu çok derslerde işledik zaten. Fakat nezelet bihimuş şedaidu fi hayatı nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ba'de vefati. Aleyhisselatü vesselam zamanında ve vefat ettikten sonra da çok sıkıntılı anlar oldu. Sahabe ne yaptı? Felecevu ilallah. Allah'a sığındılar. Ve da'avu li keşfi. Allah'a dua ettiler ya Rabbi e, sen bizdeki bu sıkıntıyı gider. Ve yemseskallahu bi durrin felâ kaşfe lehu illahu. Ne buyuruyor Rabbimiz? Ee, senin başına bir sıkıntı gelse ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o sıkıntıyı Allah'tan başka kimse gideremez. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile başına gelen sıkıntıyı gideremez. Ve ne diyor? Kul la emliku nefsi darran ve la nef'a. Ben kendime ne fayda verebilirim ne zarar verebilirim. Yani bu itikat çok önemli bir şey. Ha. Yani e, televizyonlarda devamlı bunların telkinleri yapılıyor. Devamlı böyle e, bunlardan olsa bir şey olmaz. İşte peygamber bir insan diyor Ebu Eyyub el Hazreti Ensar'ın Hazretlerine gittiği zaman ne olacak? E, Allah'tan istiyor ama orada istiyor diyor. Bir şey olmaz diyor. Onun kabrine gittiği zaman da orada istese de bir şey olmaz diyor. Hep bunların telkinleri var. Yani böyle sohbet adına çıkmış e, neredeyse hepsi e, bu şirk telkinlerini yapıyorlar. Yani bir şey var. Biraz bu meseleleri gündeme getiren şirktir diye Abdülaziz Bayındır var diyeyim televizyona çıkanlardan. Ama onun dışında hepsi illa gidin kabirlerden yardım isteyin, başınızdaki sıkıntının gitmesini illa gidin kabirlerden isteyin diye hepsi söylüyor yani. Hepsi şirke ve hepsi de bidata bu şekilde davet ediyorlar.
وَلَوْ كَانَ التَّوَسُّلُ بِذَاتِهِ اَوْ بِجَاهِهِ مَشْرُوعًا لَعَلِّمَهُمْ اِيَّاهُ. Eğer böyle bir tevessül caiz olsaydı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine öğretirdi, öyle değil mi? Ne hayır varsa hepsini öğretti. Ne kadar şer varsa da hepsinden aleyhissalatü vesselam ne yaptı? Sakındırdı. لِأَنَّهُ لَمْ يَتْرُكْ أَمْرًا يُقَرِّبُ اِلَى اللّٰهِ اِلَّا أَمَرَ بِهِ وَأَرْشَدَ اِلَيْهِ. Allah'a yaklaştıran ne varsa hepsini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğretmiştir. Ve le'amilu bihi rıdvanullahi aleyhim. Eğer böyle bir şey öğretmiş olsaydı sahabe böyle bir şey yapardı. Niye? Hirsan alel ameli bima şuri'a lehum. Onlar için meşru kılınan meselelerde onlar bizden daha hırslıydı amel etmeye, değil mi? Sahabe mesela hurma yiyor. Aleyhisselatü vesselam cihada teşvik ediyor. Hemen hurma atıyor. Ben bunu yerken vakit geçer diyor. Hemen cihada koşuyor. Yani onlardaki hırs bir bambaşka. Ve hasreten vakte şiddet, özellikle sıkıntı anında hemen böyle bir şey yaparlardı. فَعَدَمُ ثُبُوتِ الْاِذْنِ ف۪يهِ minhu. Bu konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onlara öğretmiş olduğu bir izin olmadığından dolayı ne, nedir? Olmaması delilün ala ennu la cüz. Bunun caiz olmadığının delildir. وَالَّذ۪ي ثَبَتَ عَنِ الصَّحَابَةِ radıyallahu anhum اَنَّهُمْ كَانُوا يَتَوَسَّلُونَ اِلَى اللّٰهِ بِدُعَاءِ النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem isticabeten لِطَلَبِهِمْ. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sahabe ne istiyordu? Ya Resulallah, sen Allah'a bizim bu isteğimiz için dua et, Allah senin duanı kabul eder diyorlardı. Bu şekilde tevessül ediyorlardı. Ama demiyorlardı ki peygamber hürmetine bize ya Rabbi böyle yap demiyorlardı. Ee, işte genelde tarikatçıların getirmiş olduğu şu hadis var. Ama anlamadıkları. Halbuki bu hadis onların aleyhine delil, manalarını saptırdıklarından dolayı e, kendi işlerine gelir gibi alıyorlar bu hadis. Bakın hadis-i şerif şu. Allahümme inna kunna netevesselu ileyke bi nebiyyina. Ey Allah'ım, biz sana nebin ile tevessül ediyorduk. Feteskina, sen bize yağmur veriyordun. Ve inna netevesselu ileyke bi ammina. Ya Rabbi, biz sana şimdi nebimizin amcasıyla Abbas'la tevessül ediyoruz. Feskina, bize yağmur ver. Kâle feyiskavne, yağmur veriliyordu. Yani onlar e, şunu kastetmiyordu. Tarikatçılar diyor ki, e, diyorlardı ki işte peygamber hürmetine yağmur ver, Allah da bize yağmur veriyordu. Öyle değil. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme söylüyorlardı. Aleyhisselatü vesselam onlar için dua ediyordu. Mesela bir ara aleyhisselatü vesselam hutbedeyken geliyor birisi, ya Resulallah hayvanlar helak oldu, kıtlık her tarafımızı sardı. Sen Allah'a dua et ki Allah bize yağmur göndersin. Hemen aleyhisselatü vesselam elini açıyor. Daha aleyhisselatü vesselam duasını bitirmeden sakalından aleyhisselatü vesselamın yağmur damlaları damlamaya başlıyor. Değil mi? Bu nedir? İşte budur tevessül. Sahabe söylüyor, aleyhisselatü vesselam dua ediyor. Yoksa onların kastettiği gibi değil. Yuridu bi du'ail Abbasi rabbehu ve sualihi iyyahu. Ve leysel muradu teveccüh bi cahil Abbas. Yoksa Hazreti Abbas'ın hürmetine veya Resulullah'ın hürmetine diye bir olay yoktu. ثُمَّ اِنَّ التَّوَسُّلَ بِجَاهِ الْاَنْبِيَاءِ وَسَائِرِ الصَّالِحِينَ وَسِيلَةٌ مِنْ وَسَائِلِ الشِّرْكِ. Yani peygamber hürmetine veya da salih insanların hürmetine demek şirk değildir ama şirk vesil ve şirke vesiledir. Kema fekâne zâlike memnû'an sedden lizzeri'ati. Bu da büyük bir kötülüğün önünü engellemek için bu nedir? Yasaktır. Ve himayeten li cenâbi tevhid. Tevhidin yüceliğini korumak için bu nedir? Bu da yasaktır. Buradan itibaren tağut diye bir madde başlıyor. Burada da kalsın, neredeyse bir fetva yaşıyoruz. Ama şeyine göre değişiyor, fetvanın kısalığına, büyüklüğüne göre.